Donanım Haber'den herkese merhaba. Bu videomuzda Call of Duty serisinin en yeni oyunu Black Ops yediyi inceliyoruz. Dile kolay, bir serinin yedinci oyununu görmek her oyun geliştiricisine nasip olmaz. Ancak konu Call of Duty serisi olunca kendi içinde alt serilere ayrılan oyunlar bile ayrı ayrı seriler olarak hayatlarına devam ediyorlar. Kendi serisinin yedinci, ana akım Call of Duty oyunlarının yirmi ikinci halkası olan Black Ops yedi nasıl bir oyun olmuş dersiniz? Gelin birlikte bakalım. Call of Duty bugüne kadar belki pek çok farklı hikayeyle dallanıp budaklandı ama bunlardan en sürdürülebilir olanları Infinity Ward'un ellerinden çıkan Modern Warfare serisi ve Treyarch tarafından geliştirilen Black Ops serisi. Detaylara geçmeden önce oyunun ilk günden Game Pass'e geldiğini hatırlatmakta fayda var. Ayrıca P C üzerinde Battle nokta net ve Steam gibi platformlardan edinebilirsiniz. Oyun PlayStation beş, PlayStation dört, Xbox Series ve Xbox One konsollarına da çıkış yapmış durumda. Bir de şu hatırlatmayı yapmakta fayda var. Bazı platformlarda oyunu yüklemek istediğinizde otomatik olarak Black Ops altı ve Warzone seçili geliyor. Öyle olunca oyunun istediği disk gereksinimi neredeyse iki yüz elli gigabayt civarına ulaşıyor. Sadece Black Ops yediyi hikaye ve online modlarıyla birlikte deneyim etmek isterseniz yüz yirmi gigabayt civarı bir dosya boyutu mevcut. Hadi artık oyunu da indirdiysek hikaye moduyla incelememize başlayalım. Black Ops serisinin kendine ait bir anlatım dili var. Tıpkı Modern Warfare'de olduğu gibi. Call of Duty serileri özellikle hikaye modlarından aşina olduğumuz karakterlerle ve halen daha hafızamızdan silinmeyen bazı görevleriyle hatırlanır. Black Ops yedide önceki oyunun kırk yıl sonrasında geçen ama serinin ilk oyunlarından beri aşina olduğumuz karakterlerin yer yer hikaye içerisinde karşımıza çıktığı, hatta geçmiş oyunlarda ya bu karakterin icabına bakmamış mıydık dediğimiz insanlarla alakalı dedikoduların olduğu, aslında anlatılmak istenen hikaye bakımından merak uyandırıcı bir hikaye örgüsü var. Ama bunu uygulama bakımından eleştiri oklarından kurtulamayacak yöntemler tercih edilmiş. Çağımızın kanayan yarası internete sürekli bağlı kalma zorunluluğu bu oyunda da mevcut. Üstelik hikaye modunda bile. Hatta hikaye modunda dilerseniz dört kişiye kadar co-op oynayabildiğiniz için hikaye görevlerinde oyun tıpkı online modlardaymışsınız gibi davranıyor. Yani oyunu durdurmak yok. Evet, yanlış duymadınız. Aman efendim telefon çaldı, yok kapı çaldı, şöyle bir mola vereyim birazdan devam ederim deme lüksünüz yok. Peki görevler dört kişiyle birlikte ilerleme mantığına göre mi tasarlanmış dersiniz? Pek de sayılmaz. Hatta tek başınıza girerseniz sadece ara sahnelerde dört kişi görüyorsunuz. Onun dışındaki bütün ilerlemenizde sanki tek başınıza ilerliyormuşsunuz gibi bir ortama düşüyorsunuz. Bu nedenle olacaktır ki dört kişi ilerlerken de aman dur arkadaşlarımla konuşayım, şu adamı sen al ben de bunu, hadi üç deyince ateş ediyoruz gibi taktiksel taktiksel ilerleyeceğimiz bir ortam da yok. Görevler genelde sıka sıka ilerle, düşmanları alt et ve checkpoint noktasına ulaş şeklinde.
Yer yer açık dünyada serbest gezme imkanı tanıyan bölümler var ama o kadar aksiyondan sonra biraz durup soluklanalım diye koyulmuşlar gibi. Oynanış içerisinde bazı bulmaca öğeleri de es geçilmemiş. Ama tek tip olduğu için ekstra bir zorlayıcılığı yok. Aslında hikayeye yönelik anlatılabilecek çok bir şey olmaması videonun kapak görselindeki neyi yanlış yaptı sorusunun cevaplarından bir tanesi.
All right, we are joined by Miz Emma Kagan, C E O of the Guild, which is a world leader in innovation and security. Miz Kagan, Emma, tell us, what's your take on this?
Çünkü az önce saydığım özelliklerin derinine inip anlatılabilecek bir yanları yok. Bu özelliği de koyduk demek için yapılmış gibiler.
Thank you for having Our forensic analysis.
Bir diğeri ise oyunun Call of Duty gibi hissettirmemesi. Evet, şu görüntüye baktığın zaman aklınıza ne geliyor? Call of Duty'den başka her şey. Çünkü F P S olarak bildiğimiz bir seri için bu cesur bir karar. Oyunu ister F P S ister T P S açısıyla oynamanız mümkün. Açıkçası oyunun yapısı, aksiyonları, karakter animasyonları sanki her şey T P S'ye de uygun hazırlanmış gibi. Yani en azından F P S ve third person arasında bir gariplik yok. Yani third person açısı zoraki konulmuş gibi hissettirmiyor. Ama yine de third person moduyla Call of Duty oynarken kendimi Hobbit filmlerinin çekimlerinde Gandalf karakterine hayat veren Ian McKellen gibi hissettim. Kendisi bir sahnenin çekimi sırasında gerçek oyunculara karşı değil de yeşil perdeye karşı oynarken böyle bir anda ne yapıyorum ben dercesine duraksayıp ağlıyordu. Tabii ben Black Ops yedi oynarken ağlamadım ama bu seri nereye gidiyor böyle demekten de kendimi alıkoyamadım.
Doubt creep in, return to your team, to ground, trust and all your allies.
Oyunda dört kişilik bir ekibin parçası olduğumuzdan bahsetmiştim. Hikaye sırasında hangi karakterle oynayacağınızı seçme gibi bir özellik sunulmamış.
The vitals are good.
Zaten karakterlerin birbirinden ayrışan bir özel yeteneği de yok. Yani hangisiyle oynarsanız aynı oynanış var.
Yeah.
Bu da beni şahsen tek bir askerin gözünden hikayeye bakma deneyiminden, ki bu tarz hikayeli F P S oyunlarında iyi olmasını en çok istediğim özellik, alıkoyuyor.
Exposed to something, some kind of toxin.
Başta bahsettiğim durumun bir tezahürü de hikaye modundaki deneyimde karşımıza çıkıyor. Yani bir markanın yirmi ikinci, onun alt serisinin yedinci oyunu olmak. Kendini aşmak, farklılaşmak adına yapımcılar bu kez bizi Souls-like oyunlardan aşina olduğumuz boss fight'lara sokmaya karar vermiş. Bunu da karakterlerin gördüğü halüsinasyonların bir yansıması olarak oyuna yedirmişler. Ancak bu durum özellikle askeri operasyonları seven ve Call of Duty serisini bu tarz özelliklerinden dolayı beğenen oyuncuların pek de hoşuna gitmeyecektir. Konuşulsun diye yapıldıysa evet, konuşulmayı başardı. Oynadığım şey vuruş hissi açısından güzel mi? Evet, güzel. Ama Call of Duty oynuyor gibi mi hissettiriyor? Pek değil. Yani genel görüntü yine Black Ops ama deneyim bazen Doom gibi, bazen Gears of War gibi, bazen Left four Dead gibi. Black Ops denildiğinde benim aklıma psiko gerilim tadında anlatımlar, merak uyandırıcı ara sahneler ve hikaye ilerleyişi sırasında yaşanan akılda kalıcı anlar geliyor. Şu oyunda gördüklerim değil. Özellikle zombi modunun aksiyonunu ve haritalarını düşününce bu Left four Dead benzeri hissiyat daha da artıyor. Ama o modda çok vakit harcamadım. Genel olarak serinin zombi modlarının pek bana hitap etmediği bir gerçek.
Call of Duty World at War'la hayatımıza girdiği dönemde bu kadar kalıcı olmasını beklemiyordum. Ama artık serinin temel elementlerinden biri haline geldi. Hikaye, online modlar, zombi modu ve Warzone şeklinde devam eden bir ilerleyiş söz konusu. Hatta bu kez hikaye modunu tamamladığınızda endgame içeriği tadında oyun sizi zombi moduna atıyor. Demin de bahsettiğim gibi vuruş hissi Call of Duty serilerinden aşina olduğumuz gibi tatmin edici. Online modlarda da geçmiş oyunlardakine benzer bir deneyim mevcut. Rekabetçi oynanış yine had safhada. Ancak oyun alanına wingsuit'le inmek, etrafta çok hızlı hareket eden ve anormal yüksekliklere zıplayan karakterler görmek, üzerinden kaç oyun geçerse geçsin garip hissettiriyor. Evet, rekabetçi mi rekabetçi, tempolu mu tempolu, sunuculara bağlanmada bir sorun yaşadım mı? Hayır. Optimizasyonla alakalı bir sorun oldu mu? Olmadı. Ama taktiksel bir savaşın içinde miydim? Hayır. Daha çok oradan oraya koştururken birbirini avlamaca şeklinde ilerleyen maçlar yaptım. Online tarafta modların ne olduğu ve aşağı yukarı neler yaptığı haricinde pek de detaylı bir yorum yapamıyorum çünkü rekabetçi oyun dünyası bana çok uzak ve her yıl düzenli oynayan bir oyuncu kadar nüans farklılıkları ayırt edemem. Ama bu hızlı temponun hem gerçeklikten hem de benden uzak olduğunu söyleyebilirim. Tabii bunu olumsuz bir özellik olarak söylemiyorum. Sadece bana hitap etmiyor. Eğer Call of Duty aksiyonunu seviyorsanız bu oyunu da tempo olarak sevebilirsiniz. Az önce saydığım tüm yenilikleri karakter animasyon şemasıyla duvardan zıplama ve yüksek sıçrama gibi mekaniklerle birleştirince Call of Duty artık online tarafta Battlefield'la rekabette olan askeri bir atmosfer hissiyatı vermiyor. Daha çok Fortnite, Marvel Rivals, Overwatch gibi yapımlarla rekabet içinde gibi hissettiriyor. Oynanış açısından oralara göz kırpıyor veya oralardaki oyuncuları kendine çekmek istiyor gibi bir havası var. Tabii ki de atmosfer yine askeri bir ortam ama oynanış temelleri itibariyle sanki bu oyunlara göz kırpıyor gibi bir hissiyat verdi. Aslında genel bir değerlendirme yapacak olursak Black Ops yedi günümüzdeki pek çok oyun gibi online modlardan sürdürülebilir gelir modelini öncelik edinmiş ve yatırımını buna göre yapmış bir oyun. Online tarafta farklı zevklere hitap eden pek çok oyun modu olan, her oyunda temposu daha da hızlanan ve rekabetçilik dozu daha da arttırılan bir seriden bahsediyoruz. Tabi bunun da sevenleri vardır, ona şüphe yok. Ama bu serileri benim gibi ilk oyunlarından beri oynayanlar iyi hikaye modlarını, unutamayacağı kadar epik hikaye görevlerini ister istemez arıyor. Tabi bunu görmenin gün geçtikçe zorlaştığı ortada. Çünkü eskiden online modlar bu kadar popüler değildi ve oyun yapımcıları rakiplerinden ayrışmak, daha çok satabilmek için daha iyi hikaye modları yapmaya çalışıyordu. Şimdi ise online oyun modları ciddi bir gelir modeli haline geldi ve pek çok yapımcı online modlara ağırlık veriyor. Hatta kendi tarihi boyunca çok güzel hikayeli oyunlar yapan firmaların online oyun furyasıyla ellerini ovuşturup hüsrana uğradığı çokça örnek var. Ancak günün sonunda her firma karlılık odaklı çalışır. Geçmişte de iyi hikaye modları yapmak istedikleri için değil, daha çok para kazandırma ihtimali olan seçenek o olduğu için yapıyorlardı. O nedenle yeni dönem Call of Duty oyunlarının hikayelerinden bir Kaptan Macmillan'la yaptığımız keskin nişancılık görevi beklemiyorum. Bir General Shepherd'ın ihanetiyle şok olmayı beklemiyorum.
veya vahşetinden dolayı yapıp yapmamanın bile opsiyonel sunulduğu No Russian görevi beklemiyorum.
And casualties worldwide.
Bunun sebebi ise ben veya benim gibi oyuncuların bu tarz oyunlara doymuş olması değil, oyun yapımcılarının ne kadar kazanırsa kazansın doymuyor olmaları.
Governments resorting to controversial, often brutal, ruthless measures to restore the chaos emboldened rival nations, fueling a new era of global instability.
Black Ops yedi böyleydi. Siz neler düşünüyorsunuz?
And now, the tenth anniversary of the uprising approaches, a new video, apparently from the former leader of O X D A, has surfaced.
Şayet oyunu oynadıysanız veya bu video sayesinde bir fikir sahibi olduysanız görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devam edebilmesi adına dilerseniz kanalımıza abone olabilir ve şayet videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak YouTube algoritmasının videoyu fark etmesini sağlayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, herkese iyi oyunlar.
Yeah, about that.